Merhaba arkadaşlar, Temel Kavramlar Kampı son hızıyla devam ediyor ve nereye geldik? Ardışık sayılara geldik. Ö S Y M için gerçekten çok çok önemli olan bu konu, özellikle yeni nesil sorularda çok rahat bir şekilde soru çevrilebilecek bir konu. Ardışık sayıları öğrendikten sonra ne işimize yarayacak? İşte A Y T'deki konumuz, yani diziler konusunda bu konuda özelliklerini kullanacağız arkadaşlar. Hem problemlerin içerisinde var hem de A Y T'nin içerisinde var. Yani ne demek istiyorum? Önemli bir konu. İsterseniz hiç beklemeden hemen bir geçiş yapalım. Önce tanımını verelim. Sonra yeni tipler nelerdir? Bununla ilgili hangi tiplerde soru geliyor? Bunlara bakalım. Şimdi geçiş yapıyorum arkadaşlar. Kampüs Temel Kavramlar Kampı ve konumuz nedir? Ardışık sayılar. Şimdi arkadaşlar ardışık tam sayı ne demek? Önce bundan bahsedelim. Aynı miktarda azalarak ya da artarak devam eden sayılara ardışık sayılar denir. Bakın aynı miktarda azalacak ya da artacak devam eden sayılara ardışık sayılar denir. Şimdi ardışık tam sayılar denildiğinde bizim aklımıza hep şu gelecek. Bakın eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, sonra n, n artı bir, n artı iki. Yani birer birer artıyor. O zaman ben burada fark bir olarak düşüneceğim. Ardışık sayı denildiğinde. Ardışık çift tam sayı denildiğinde bakın eksi sonsuzdan geliyor. Eksi dört, eksi iki, sıfır, iki, dört. Sonra iki n, iki n artı iki, iki n artı dört. Ve burada benim için önemli olan kısım nedir dediğimde farkların iki olması. Sonra ardışık tek. Eksi beş, eksi üç yine eksi sonsuzdan gelecek. Eksi bir, bir, üç, beş. iki n eksi bir, iki n artı bir, iki n artı üç. Burada ise bakın dikkat edin, önemli. Burada da fark iki. Birçok öğrenci sanki fark iki iki çiftmiş gibi düşünüyor. Arkadaşlar ardışık tekte de çifte de bizim farklarımız her zaman ikidir. Ardışık tekte de çifte de. O yüzden sorularda bir ifadede ardışık sayı görüyorsan aklına hemen şu gelecek. Ardışık sayı mı? He, farkları bir olan. Ardışık tek, ardışık çift. Peki başka ardışık sayılar var mı? Bana üçün katı olan ardışık sayılar denildiği zaman üç, altı, dokuz, on iki, üç n, üç n artı üç şeklinde devam eder. Karşımıza genellikle bu tarz şeyler geliyor. Şimdi bir notumuz var. Sorularda ardışık tam sayı deniliyorsa aralarındaki fark bir ya da eksi bir olmak zorunda. Çünkü arka arkaya geliyor. Sorularda ardışık çift tam sayı deniliyorsa farkımız iki ya da eksi iki. Ardışık tek tam sayı deniliyorsa farkımız iki ya da eksi iki. Dikkat edin, şu iki özellikte de aslında aynı özellik. O yüzden sorunun ardışık tek ya da çift olduğunu nasıl anlarım? Verilen sayılardan bir tanesi tekse devamı da tek gelir. Çiftse çift. Ama bana sorunun içerisinde, ifadenin içerisinde tek ya da çift kelimesini kullanmak zorunda arkadaşlar. Sadece ardışık sayı diyorsa farklar bir olacak. Şimdi notumuza devam ediyoruz. Sorularda ardışık iki tam sayı verilirse ve bu sayıların farkı bir olur.
Ardışık iki tane tam sayı veriliyor. Örneğin A ile B ardışık tam sayı ise arkadaşlar ya A eksi B birdir ya da B eksi A birdir. Unutma, bu bir soru tipi arkadaşlar. Birazdan vereceğim. Sorularda ardışık iki tek veya çift, iki çift tam sayı verilirse bu sayıların farkı iki olur. Yani A eksi B iki veya B eksi A iki. Neden A eksi B ve B eksi A'yı aynı anda kullanıyorum? Sebebi şu. Hangisi büyük bilmiyorum. O yüzden ikisini de almak zorundasınız. Yani iki tane çözümünüz var diyorum. Hemen tip bire bakıyoruz. A B C ardışık çift tam sayı. Bakın işaretliyorum. Çift tam sayıymış. Hmm, farklar iki hocam. A B C'den A B'den B de C'den küçük olduğuna göre C eksi A bölü A eksi B, B eksi C bölü C eksi B işlemin sonucu nedir? Ben ardışık sayıların farklarının sabit olduğunu biliyorum. Bakın birinci, ikinci, üçüncü sayı iki yolla çözeceğiz bunu. Birincisi herhangi bir değer veriyorsunuz. Yani bana bir tane çift sayı söyleyin. Örneğin buraya iki dedim. Burası dört, burası altı. Hocam ben iki değil de dörtten başlasam olur mu? dört, altı, sekiz. Bu da olur arkadaşlar. Sonuçta farklar hep sabittir. Fark olduğunu da çıkarma işleminden anlıyorum. Peki C eksi A nedir arkadaşlar? C'miz burada bakın altı, A'mız iki, dört. E sekize dört alsam yine dört çıkar. A eksi B nedir? A'mız buradan iki, B'miz dört, eksi iki. B eksi C nedir? B dört, C'miz altı, eksi iki. C eksi B bu da altı eksi dörtten iki. Şimdi verilenleri yazalım arkadaşlar. C eksi A dört. dört bölü eksi iki artı B eksi C'miz eksi iki bölü iki. dört bölü iki eksi iki artı burası da eksi bir gelir. Topladığımız zaman ne yapar arkadaşlar? Eksi üç yapar. Doğru cevabımız bu arkadaşlar. Ya da ben gördüm bir ve üçüncü sayı. bir ve üçüncü sayı farklar iki ise iki tane sayı atladığım için farkımız dört olur. C daha büyük olduğu için. B eksi C birer fark var. iki olur ama eksi iki olur. A eksi B birer fark var ama A daha küçük olduğu için eksi iki olur. C eksi B birer fark var. C daha büyük olduğu için iki olur. Böyle de yapabiliriz arkadaşlar. Geldik tip iki. dört n artı beş ile altı n eksi altı sayıları ardışık sayılardır. Bakın bu sayılar nasıl? Ardışık sayılar. Buna göre n sayısının alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi bana iki tane sayı veriyor ve bunların ardışık olduğunu söylüyor. O zaman hemen şunu düşünüyorum. Acaba bu sayılardan hangisi büyük bilmiyorum. O yüzden arkadaşlar dört n artı beş büyük olabilir. Kimden? altı n eksi altıdan. O zaman dört n artı beş büyük altı n eksi altıdansa bunun farkı bir olmak zorunda. Veya, bakın veya diyorum. Zaten değerler toplamı. Demek ki birden fazla değer alıyormuş yani. Veya tam tersini söyleyeceğim. Neyi düşüneceğim? altı n eksi altının büyük olduğunu biliyorum. Neyden? dört n artı beşten. Bunların da farkı bir olur. Hocam fark niye bir oluyor? Çünkü ardışık sayı deniliyor bana. O zaman hemen şu işlemi yapalım. dört n artı beş ne yaptım? Eksi altı n Eksi eksi artı altı. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Şu arkadaşlar bunu çarparsam eksi eksi artı olur. bire eşit. dört n altı n eksi iki n oldu. Artı beş artı altı artı on bir oldu. bire eşit. Eksi iki n on biri karşıya attım. bir eksi on bir eksi iki n eksi on. Buradan n değerimiz kaç çıktı? Her tarafı ikiye böldüm. beş çıktı. Hemen diğerine bakıyorum. altı n eksi altı. Eksiyi dağıtıyorum. Eksi dört n eksi beş eşittir bir. altı n'den dört n çıktı. iki n. Eksi altı eksi beş eksi on bir eşittir bir. iki n karşı atarsam on iki olur. Her tarafı ikiye bölüyorum. Elimiz altı olur. Benden neyi soruyor? Toplamını soruyor. Bir tane eli beş buldum. Bir tane de altı buldum. Topladığım zaman ne yapar? on bir yapar diyoruz. Geldik notumuz. Ardışık sayı toplamı verilen sorularda ardışık sayı toplamını sayı adedine böldüğümüz zaman bize her zaman ortancayı verir. Örneğin arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş tane sayımız var ortancamız. bir, iki, üç, dört, beş, altı sayımız var. Hocam bunun ortancası var mı? Hemen bakalım var mı? Hemen notumuz beş ardışık tam sayının ortancası sayıları sıraladığım zaman ortadaki kalan sayıyı biz ortanca diyoruz. Peki ben bunu nasıl buluyordum? Bir önceki ardışık sayı toplamı verilen sorularda sayı adetine böldüğüm zaman böldüğümüz sonuç her zaman bize ortancayı veriyor. O zaman ortancamız bura. Ama altı tane ardışık tam sayı verildiğinde ortanca yok ama biz buna hayali ortanca diyoruz. Yani burada bir ortanca bir sayı var. Sağında ve solunda oradaki sayının artışına göre belirleyeceğiz arkadaşlar. Peki hemen bakalım sorumuza. Ardışık beş sayının toplamı yüz beş olduğuna göre küçük sayı nedir? Şimdi ardışık beş tane sayının toplamı yüz beş. E, yüz beşi yazdım. Ben bunu sayı adetine böldüğüm zaman bana ortancayı verecek. iki defa var on, sıfır, sıfır, beşi indirdim. Bir defa var beş. Çıkartıyorum sıfır. Ardışık beş sayının toplamı yüz beş olduğuna göre ortancası neymiş? yirmi bir. Şimdi beş tane sayı yazıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Ortadaki sayımız yirmi bir. Ardışık sayı olduğuna göre bir sonraki yirmi iki, bir sonraki yirmi üç. Geriye geldim yirmi, bir geri geldim on dokuz. Bana neyi soruyor arkadaşlar? Küçük olanı soruyor. Küçük olanımız kaç? Küçük on dokuzdur. Doğru cevabımız bu. Peki hocam ben bunu farklı bir şekilde çözebilir miyim? Evet, çözebilirsiniz. Ne diyor? beş tane. Burada birazcık da problem tarzı çözüm e, diyebiliriz. Ardışık beş tane sayıdan ilk küçüğü x ise sonraki gelen nedir arkadaşlar? X artı bir. Buna da hatta şöyle yapalım. İkinci yol diyelim. X, x artı bir. Sonraki gelen birden bir fazla iki. Sonraki gelen x artı üç. Sonraki gelen x artı dört. İşte bu beş sayının topladığımız zaman, bakın topluyorum bunları. Bu arkadaşların toplamı kaça eşitmiş? yüz beş eşitmiş. Toplayalım bakalım. Bakın bir x, iki x, üç x, dört x, beş x, beş x artı bir, iki daha üç, üç daha altı, dört daha on, Niye eşit? yüz beşe eşit. O zaman beş x karşıya atarsam yüz beş eksi beşten beş x değerimiz ne çıkar arkadaşlar? doksan beş çıkar. E her tarafı beşe böldüğümüz zaman doksan beş bölü beş, dokuzun içinde beş bir defa var. Kaldı dört. kırk beş, kırk beşte de dokuz defa var. Yani doksan beşi beşe böldüğüm zaman on dokuz. on dokuz kim? X. X kimdi? İlk gelen sayı. O zaman bu on dokuz olur. Bir fazlası yirmi olur, yirmi bir olur, yirmi iki olur, yirmi üç olur. Tabii kolay olan hangisi? Üstteki kısa yöntem ama bunu da öğrenin arkadaşlar. Geldik tip dört. <clears throat> Ardışık altı çift tam sayının toplamı yüz otuz sekiz olduğuna göre büyük sayı nedir? Şimdi sevgili arkadaşlar altı tane sayım var benim. E, bunun ortancası yok. O yüzden hayali ortanca diyorum. Hayali ortanca. Ortanca. Peki biz ortancayı nasıl buluyorduk? Sayıların toplamını sayı adetine bölüyorum. iki defa var. on iki. bir, sekiz. Kaç defa var? üç defa. Neymiş hayali ortanca? on sekiz kaldı. sıfır, sıfır. Hayali ortancamız yirmi üçmüş. Şimdi arkadaşlar <coughs> pardon. Şimdi burada benim bir yirmi üç sayım var. Dikkat edin bakın. Ortada yirmi üç var. Şimdi bu nasıl bir sayı? Ardışık çift sayı. Ardışık çift sayıların arasında fark ikidir. Fark iki iken, bakın şuradaki fark iki iken bunun tam ortasında o zaman farklar bir bir artar. Çünkü hayali ortanca dediğim iki sayının arasında. O halde burası yirmi dört olur. Daha bunu yeşil yazalım, yirmi dört. Burası yirmi iki olur. Sonra yirmi altı, ikişer ikişer artıyor, yirmi sekiz olur. Geriye doğru geldiğimde yirmi, on sekiz. E bana neyi soruyor? Büyük sayıyı soruyor. Yani nedir? Büyük sayı yirmi sekizdir. Bu şekilde çözebilirsiniz. Geldik tip beşe. dokuz tane ardışık sayının toplamı M olduğuna göre bu sayıların en büyüğü aşağıdakilerden hangisidir? Eyvah, dokuz tane sayı çizeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Peki dokuz tane sayının tam ortası dokuzun bir fazlası on, yarısı beş. O zaman bir, iki, üç, dört, beş. beşinci sayım benim ortancı sayım. O halde arkadaşlar ben topladığım zaman bakın ne oluyor? M. M toplamını dokuza böldüğümde hocam bölünmüyor ama biz bu şekilde yazabiliyoruz. M bölü dokuz. İşte benim M bölü dokuz sayım nedir? Ortanca sayım. Ardışık nasıl sayılar arkadaşlar? Ardışık normal sayılar. Yani kaçar kaçar artıyor, birer birer artıyor. O halde dikkat edin. Burası bir fazlası bunun. Burası bir bir daha iki fazlası. Burası üç fazlası. Burası dört fazlası. Büyük sayı istediğine göre benim büyük sayım M bölü dokuzdan kaç fazla? dört fazla. Bunu da toplarsam paydasında bir var.
M bölü dokuz. Burayı dokuzla çarpıyorum. Payda eşitliyorum. Ne oldu arkadaşlar? otuz altı bölü dokuz oldu. O zaman büyük sayım neymiş benim? M artı otuz altı bölü dokuz oldu. Yani Denizli seçeneği. İster bana sayı versin, ister harf versin. Ben o sayıya böldüğüm zaman her zaman ortancayı bulurum. Yoksa ortanca, hayali ortanca diyorum ve geçiyorum Ö S Y M tipinde bir soruya. A bölü B virgül A eksi B ve A sayıları küçükten büyüğe doğru sıralı ardışık üç çift tam sayı olduğuna göre A çarpı B nedir? Şimdi arkadaşlar bu sayılar küçükten büyüğe doğru sıralanmış. O zaman ilk gelen sayımız A bölü B, ikinci gelen sayımız A eksi B ve üçüncü gelen sayımız A. Ve bu sayılar ardışık üç çift tam sayı. Yani aralarındaki fark iki olacak. Şimdi arkadaşlar en büyük sayıdan ortadaki sayıyı çıkartırsam farkın iki olduğunu biliyorum. O halde hemen yazıyorum. A'dan ben kimi çıkartıyorum? A eksi B'yi çıkartıyorum. Parantez almayı unutmayın. Çünkü çıkarttığım zaman eksi B orada artıya dönüşecek. Önemli bir kural bu. Sondan ilki çıkarttım. Üçüncü sayıdan ikinci sayıyı çıkarttım. Farkın iki olduğunu biliyorum. Devam ediyorum. A eksi A artı B eşittir iki. Bakın burada A'lar gitti. B ne oldu? iki oldu. Artık ben B'yi biliyorum. B sayım benim iki. Şimdi B'yi yerine yazacak olursam tekrar o zaman bir düzenleyelim bunu. Bu sefer yeşille yazalım. A bölü iki yani B'm iki virgül A eksi iki virgül A. Ve yine aynı şekilde dikkat edin. Ne ile ne var? Birinci sayı ile ikinci sayının arasındaki fark yine iki arkadaşlar. Çünkü ardışık sayı. O halde A eksi ikiden neyi çıkartıyorum? A bölü ikiyi çıkarttığımda farkın iki olduğunu biliyorum. Paydasında bir var. O zaman burayı bir eşitleyelim. Çarparsam iki A eksi dört eksi A ortak payda iki, iki eşit. iki A'dan A çıktı. A eksi dört bölü iki, iki eşit. Buradan da içler dışlar çarpımı yaparsak A eksi dört, dört eşit. Karşı atarsam A da sekiz eşit. Bakın A'yı da buldum. Bana soruda neyi soruyor? A çarpı B'yi soruyor. O halde arkadaşlar A çarpı B, A'yı sekiz buldum, B'yi de iki buldum. Çarptığımız zaman ne yapar? on altı yapar. E seçeneği diyoruz. Geçtim hemen yine bir Ö S Y M sorusu tarzı. A, B, C ardışık tek tam sayı. Bakın birer birer değil, bu sefer yine ikişer ikişer artacak. Lütfen şunu karıştırmayın. Bazen tek tam sayı deyince hocam bir, üç, beş şeklinde artmıyor mu? Hayır, sayılar bir, üç, beş şeklinde gidiyor. Ama farklar standarttır, sabittir. Hep iki olmak zorundadır. O halde A küçük B sonra C sıralama da bu şekilde. Olduğuna göre bakın dört A eşittir on dört çarpı C eksi B olduğuna göre A B C toplamı nedir? Hemen yazıyorum. dört A neye eşitmiş?
on dört çarpı C eksi B'ye. Hocam ben nereden bileceğim A, B, C'nin ne olduğunu? Bir sürü ardışık tek sayı var. Ama bana yine burada ne vermiş? Bakın bir fark vermiş. Ve ben çok iyi biliyorum ki ardışık sayılarda farklar aynıdır, değişmez. C eksi B dediğimiz nedir arkadaşlar? Kaçıncı sayı? Üçüncü ve ikinci sayı. O zaman ben bu sayıdan bu sayıyı çıkarttığımda C eksi B, bakın değer verin bir, üç, beş. Farkı ne oldu? iki. Başka bir değer verin on, bir, on olmaz. A'ya mesela on üç diyelim. B on beş olur. C de on yedi olur. Yine çıkarttığımda iki olur. O yüzden farkımız iki olduğundan dolayı işlemi tekrar yazdığımda dört A eşittir on dört çarpı iki. Böylelikle A nedir arkadaşlar? on dört çarpı iki yirmi sekiz. dörde böldüğümüz zaman A'yı buldum artık yedi. E şimdi A küçük B küçük C en büyük C. A'yı kaç bulduk arkadaşlar? yedi bulduk. Artı tek sayı olduğu için yediden sonra ne gelir? dokuz gelir. Sonra ne gelir? on bir gelir. Benden üçünün toplamını istiyor. O zaman yedi artı dokuz artı on bir topladığımız zaman yirmi yedi yapar. Hangi seçenek arkadaşlar? C seçeneği diyoruz. Ve yine geldik yine bir Ö S Y M soru tarzı. Güzel bir soru tarzı arkadaşlar. Hemen bakalım. bir büyüktür, şey küçüktür x, küçüktür y, küçüktür z olmak üzere ardışık x, y, z pozitif tam sayılarının çarpımı. Zaten benim x, y, z birden büyük ve ardışık olduğu için x, y, z sıralamayı bu şekilde vermiş. En küçüğü x. Pozitif tam sayıların çarpımı x artı bir çarpı y artı bir çarpı z artı bir çarpımına kalansız olarak bölünmektedir. Buna göre x, y, z toplamı kaçtır? Şimdi düşünüyorum burada değer mi vereceğim, ne yapacağım? Arkadaşlar ben x, y, z'nin ardışık sayı olduğunu biliyorum değil mi? Evet. Peki benden ne istiyor? Dikkat edin. X, Y, Z ardışık sayıysa ben buna k sayısı dersem ardışık tam sayı demiş, başka bir şey yok. O zaman bu bir fazlası olur mu? K artı bir olur. Peki burası ne olur? K artı iki olur. Bu benim elimde dursun. Bu sayım x artı bir, y artı bir, z artı bir çarpımını kalansız olarak bölmektedir. Yani x artı bir çarpı y artı bir çarpı z artı beşi kime bölüyor? Pozitif tam sayıları. X, Y, Z pozitif tam sayılarının çarpımı. O zaman x çarpı y çarpı z'nin çarpımına kalansız olarak bölüyor. Şimdi ben x'e k dedim, y'ye k artı bir, z'ye de k artı iki dedim. Yazalım o zaman yerine. X'e k dedim, y'ye k artı bir dedim, z'ye k artı iki dedim. Bu benim elimde dursun. Peki x artı bir. Ben x'e k dediğime göre o zaman burası ne oldu? K artı bir oldu bakın. X'imiz k artı bir oldu.
Y artı bir. Y'ye ne demiştik arkadaşlar? K artı bir. O zaman burası ne oldu? K artı bir artı bir daha artı iki oldu. Şu kısma ben K artı bir dersem yanında da artı bir var. Topladığım zaman K artı iki olur. Z'ye de K artı iki dersek K artı iki yanında da beş olduğu için K artı ne var? yedi var. Şimdi buraya dikkat. İşte burada birazcık temel kavram kullanacağım. Sevgili arkadaşlar bu buna tam bölünüyorsa çıkan sonuç bir. E, K'da burada dikkat edin tam sayı artık sayı verdiğim için bir tam sayı çıkacak. O halde bakın K artı bir, K artı biri zaten sadeleşti. K artı iki, K artı iki ile de sadeleşti. Ne kaldı yukarıda? K artı yedi kaldı. Aşağıda ne kaldı? K kaldı. Şimdi bu arkadaşın bunu bölebilmesi için hemen düşünüyorum. Neydi? Bakın gördünüz. Burada neyi gördünüz? Kalbi gördünüz arkadaşlar. Hop şöyle bir kalp çizelim. Ve ne diyorduk? Kalpleri böyle ayırıyoruz. O halde K bölü K artı yedi bölü nedir? yedi bölü K. Şimdi sevgili arkadaşlar K bölü K zaten bir çıkar. Ama yedi bölü K'nın tam sayı çıkması için K'ya hangi değerler veririm? bir veririm. Çünkü yediyi bölen sayı. Başka ne veririm? bir, iki, üç, dört olmaz. yedi olur. Başka şansım var mı? Yok. Peki ben kime K dedim? X'e K dedim. Peki arkadaşlar X, Y, Z ardışık tam sayıları birden büyük sayılar değil mi? O yüzden bir olamaz. Tek şansım var. K yedi olur. Peki K'nın yedi olduğunu biliyorsam X'imiz nedir? X'e K dediği için yedidir. Y'miz nedir? yedinin bir fazlası. Yani bir sonraki gelen ardışık sayı sekiz. Z nedir? dokuz. Bu üçünü de ne yapmamı istiyor? Toplamamı istiyor. Toplamı kaçtır? yedi, dokuz daha ne yapar? yedi, sekiz daha on beş, dokuz daha yirmi dört. Doğru mu topladım? Evet doğru topladım. Ve cevabımız nedir? Bursa seçeneğidir. ÖSYM tarzı bir soru arkadaşlar. Aslında sorunun içerisinde bakın sayı yok ama size bütün bilgileri tek tek veriyor. Tek yapmanız gereken düzenli bir şekilde yazmak. Şunu da unutmayın arkadaşlar. Biz T Y T'ye hazırlanırken ve yeni nesil sorular çok fazla geldiği için yazımızı düzgün yazmak zorundayız. Yani hangi notu nereye yazacaksak sırayla yazacağız ve işlemleri kafamız karışmadan. Yani ben çözdükten sonra baktığımda he, burada bunu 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 yapmışım diyebilmeliyim. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Ve böylelikle ardışık sayıların sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda yani ardışık sayılarda sonlu toplamda önemli bir video arkadaşlar. Ve Ee, birçok öğrencimiz bu video ile ilgili formülleri ezberlemeye çalışıyor ama o videoda göreceksiniz size hiçbir formülü ezberletmeyeceğim. Bütün hepsini direkt kendiniz çıkaracaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.